Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma hoş geldi sevgili dostlar. Umarım iyisinizdir sevgili dostlarım. Bakınız şöyle tüy mevsiminde arkadaşlar iki tane, aslında üç tane gök yavrumuz vardı biliyorsunuz. Bir tane sıka bağladı arkadaşlar. Şöyle tüyleri de göstereyim. Bakınız havada böyle bir hava var. Ee, yavrularımız arkadaşlar ince ince tüye girdiler iyice. Ee, şimdi bazı sorulara e, gelecek olursak arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız e, kuş tüydeyken uçurulur mu abi diyor. Kardeşlerim, arkadaşlarım, eğer kuş ince tüydeyse ve daha yavruysa, telek atmaya başlamadıysa veya teleklerinde bir boşluk yoksa arkadaşlar kuşlar uçurulur. Ama şu tüye bakın şöyle bir. Ama sefere binmiş e, kuşlar arkadaşlar, e, ben uçurmuyorum. İnce tüyde de olsa, e, telek tüyünde de olsa uçurmuyorum arkadaşlar. Bunlar telekleri sağlam ama aşırı şu anda ince tüydeler. E, şimdi havalar iyi oldukça bakınız kaldırmaya uğraşıyorum böyle. Bak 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 bak, maşallah maşallah. Tabii bunlar e, hem ince tüyden hem de arkadaşlar ara sıra uçtukları için bakınız. Ne yapıyorlar? Fazla uçmak istemiyorlar. Ben daha hala bunlar arkadaşlar yer, yer eğitimi veriyorum buraya. Bakınız taklayı çevirmeye başladılar iyice. Görüyor musunuz sevgili dostlarım? İnce tüyde e, telek atmayan, hani son ikide üçte olmayan yavrular arkadaşlar böyle kaldırıyorum ben. Ama dediğim gibi ekeleri kaldırmıyorum. Çünkü ekeler arkadaşlar e, seferli olduğu için e, şey yapmıyor. E, tat vermez arkadaşlar. Zaten uçmaz da. Bunlar bakınız yeni taklayı çevirdiği için şu anda hiçbir problem yok. Görüyor musunuz? Önceden basıp basıp gidiyorlardı arkadaşlar. Şimdi iyice ince tüye girdikleri için bakınız böyle. Hop. Şimdi arkadaşlar daha kümesleri temizlemedim. Posta kümeslerini şöyle bir girelim. Şöyle bir ortama bakın sevgili dostlar ya. Bakın bakın dostlar. Daha gram temizlenmedi kümes. Şuraya bir bakın. Lamba da kapalı gerçi de. Bakınız arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Çünkü karartmadan sonra dedim ya ben size geçen videolarımda, kuşlar birden tüye düşecek arkadaşlar. Çünkü hızlandırmaları lazım kendilerini. Bakınız bunlar da biraz sonra altına kuş serelim. Ha, güneş de açmaya başladı zaten.
Şşt. Zaten e, oyun kuşlarına banyo vereceğim arkadaşlar. Hem insinler fazla, dediğim gibi şu anda şşt, şşt. Bakınız. Gel. Görüyor musunuz? Birazdan arkadaşlar banyo sularını veririz. Bakınız inen yavruların haline. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tüy acayip felaket atıyorlar. Bahçenin durumundan anlayabilirsiniz zaten. Bakınız bu inen iki yavru. Gel. Gel. Tabii tüyde kuşların uçma performansı olmaz arkadaşlar ama dediğim gibi yavruları biraz zorlayabilirsiniz. Bunların bir en az on on beş günü var. Şu üzerindeki çirkin tüyü attıkları zaman zaten arkadaşlar. Ondan sonra bakınız son telekte olan ekelere bakın arkadaşlar. Bak bu da iyice boyun tüyüne girmiş arkadaşlar. Gel. Hava çok uçurduğumuz eke çakmaklı arkadaşlar. Bu da son telekinde, kuyruk teleğinde arkadaşlar. Gel. Evet sevgili dostlarım, posta güvercinleri görüyorsunuz. Acayip tüye düşüyor. Çünkü onların önceden karartması olduğu için bunlar e, saat ona kadar ışık görüyor arkadaşlar, taklacı kuşlarım. Ondan biraz daha ilerideler postalılara göre. E, ışık gerçekten tüy için önemli. E, karartma daha çok önemli arkadaşlar. Karartmayı anlattık zaten. Bakınız bunların amacı karartma. Çünkü onlar performans, yani yarış güvercini olduğu için arkadaşlar, uzak mesafelerden geldiği için onların tüyleri her zaman full olmak zorunda arkadaşlar yarış döneminde. Ama e, oyun kuşlarını bekliyoruz işte böyle. Ben şöyle izninizle isterseniz bunlara bir banyo vereyim. Şöyle bir durum bakalım, koyalım. Bakın. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Bakınız ben oyun kuşlarıma da banyo veriyorum arkadaşlar. İçine gene e, bir çay bardağı arkadaşlar sirke attım. Normal sirke yokmuş, elma sirkesi. Normalde sularına veriyorum. Normal sirkeyi de banyolarına veriyorum ama bu sefer elma sirkesini oraya kattık arkadaşlar. Hiç fark etmez. Bakınız arkadaşlar. Ee, tüyde olan o iki uçmayan yavru mesela bakınız. Uçmak istemeyen daha doğrusu. En önce onlar girdi. Acayip kaşınıyorlar arkadaşlar. Keşke biri olsa da elime alıp şöyle göstersem arkadaşlar nasıl bir durumdalar.
Dediğim gibi arkadaşlar, yavruyu teleklerin arasında boşluk olmadığı sürece oyunu açmadığı, oyunu açmamış olması lazım ama. Ondan sonra uçurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onu da zaten e, kendileri pek uçmak istemeyecektir ama en azından kaldırabilirsiniz. Ekelerimiz bakınız yavaş yavaş kendini düzmeye başladı. Son bir de iki dolanlar var. Ee, onları da artık böyle dinlendirip banyo yaptırıp ondan sonra tüyden çıkmalarını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da uçurmaya başlarız gene. Posta kuşlarımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, artık süpürge, elektrik süpürgesi de yetişmiyor. Ee, çünkü kapıyı açar açmaz her taraf tüy doluyor. Hiç istenmeyen e, zamanlar bunlar ama kuşlar için de mecburi arkadaşlar. Mecbur olması lazım yani. Her zaman anlatıyoruz videolarımızda. Evet arkadaşlar, ben e, dediğim gibi çekmeye çalışıyorum her türlü video. Ama bu e, yarış sezonu bittiği için pek e, ne oluyor? Artık kuşların dinlenme periyodu olduğu için arkadaşlar hem oyun kuşlarımızı hem de postalarımızı veya e, muhabbetimize devam ediyoruz. Bakınız bu temin inen yavru. Görüyor musunuz? Şu hale bakın dostlar, kafaya bakın. Göğüse bakın. Hava güzel bugün. Güzel bir banyo yapsınlar. Hem de güneşten nasiplerini alsınlar arkadaşlar. Ondan sonra kurutup içeri alırız inşallah. Şuna bakın ya sevgili dostlar. Ama sevincili taraf arkadaşlar, her zaman anlatıyoruz ya. Kuş sağlıklı olduğu sürece arkadaşlar banyo yapar. Sağlıksız bir kuş, bak dikkat edin, banyoya bile girmek istemez. Ee, ne kadar tüy de olsa bile. Ama banyonun önemi tüy mevsiminde gerçekten çok önemli arkadaşlar. O yüzden e, mümkün olduğunca haftada bir kesinlikle sirkeli banyonuzu verin. E, suluklarına da her zaman anlatıyorum. Elma sirkeli e, su yapın arkadaşlar. Verin. Bu arada havuç doğrayıp verebilirsiniz arkadaşlar. E, bu mevsimde çok iyi. E, emin olun yani. Marul, yeşillik, ıspanak ufak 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 doğrayıp verebilirsiniz. E, bazı arkadaşlarım abi e, kuşlar bunları yemiyor diyor ama e, biraz şey yaptığınız zaman, alıştırdığınız zaman arkadaşlar mecbur yerler. Ama hiç e, şey görmeyen, e, ne o yeşillik falan görmeyen kuşlar tabii biraz zorlanıyor arkadaşlar. Durun bakalım, biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Bakınız kuşlarım hala banyo yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar ben e, videoyu pauzaya koyduğumda birkaç e, gelen sorulara baktım. E, Hala bu mevsimde ishalden muzdarip olan arkadaşlarım var. Ama şunu söyleyeyim, önce bir teşhis yapmanız lazım. Kuş hastalıktan mı ishal yoksa normal hava değişiminden mi, tüy, tüyden mi arkadaşlar? Ee, o yüzden mi şey ishal oluyor? Eğer öyleyse arkadaşlar, dışkılarınız, kuşlarınızda bir hareketlilik olmazsa, böyle çekilip büzüşüyorsa bir yere ve ishalinde değişiklik varsa veya dışkısında değişiklik varsa arkadaşlar, bilin ki o kuşunuz hasta zaten. Ona arkadaşlar ilaç tedavisinden başka hiçbir şey yapamazsınız. Ama doğal e, normal bir ishal arkadaşlar, yediği yemden olsun, hava değişikliğinden olsun, öyle bir ishalse e, size şunu önerebilirim arkadaşlar. Bir kilo yemin içine bir avuç şöyle e, pirinç atarsanız, e, bunu da bir hafta on gün verirseniz arkadaşlar, e, biraz kuşların e, dışkılarını sıkılaştıracaktır arkadaşlar. Sizden size bir dipnot. İkinci bir dipnot da arkadaşlar, her zaman öbür videolarımda anlattım veya denk gelenler olmuştur. Ee, nohut arkadaşlar, haşlanmış nohutu e, verin kuşlarınıza. Tabi biraz kurutarak. Ondan sonra görün bak dışkılarda, eğer kuşlarınız hasta değilse arkadaşlar, e, çok önemli. E, bir de yavru bakımında ben veriyorum biliyorsunuz, bunu anlatmıştım her zaman. E, gerçekten nohut e, kuşların dışkılarını böyle taş gibi yapıyor arkadaşlar. Tabi dediğim gibi hasta değillerse. E, ikinci soru arkadaşlar, bu mevsimde e, çiçek hastalığına yakalanan kuşlar çok oluyor. Bu da gaga temasından veya kavga ettiklerinde e, veya kümesteki bakteriler arkadaşlar e, ne yapıyor? Veya dışarıdan kuş getirdiyseniz e, onunla temasında filan e, kavga ettiklerinde e, çiçek hastalığına bulaşa, yakalanabiliyor kuşlar. Arkadaşlar bunun e, senelerdir bilinen bir yöntemi var. Çiçek kendi kendine arkadaşlar yedi sekiz günde e, dökülür. E, bunun aşısı da var tabii. Çiçek aşısını baştan vurursanız arkadaşlar bir daha kuşlarınıza çiçek falan bulaşmaz. Ama diyelim ki bulaştı ve e, ilaç alma imkanınız yok. Veya arkadaşlar ilaç bulamıyorsunuz. Benden size e, bilmiyorum duydunuz mu hiç? E, size bir e, benim babamın yaptığı bir metodu söyleyeyim arkadaşlar. Çok etkili bir yöntem. Kuşun tabii ağız içi değil, e, göz kenarında veya gaga kenarında arkadaşlar çiçek başlangıcı varsa bildiğimiz ayakkabı boyası arkadaşlar. Ayakkabı boyası da şu eski ayakkabı boyaları var yani, böyle kaşıkla alıp sürdükleri o yağlı. Ondan arkadaşlar onu bir kulak çöpüğünle alıp o kuşun e, çiçek olan yere böyle sürerseniz arkadaşlar gerçekten kurutmasında, dökmesinde büyük bir fayda oluyor. E, ve şeyi kapatıyor, yarayı da kapatıp e, öbür kuşlara geçmesini de şey yapıyor arkadaşlar, engelliyor. Çabuk iyileştiği için çünkü. Bakınız nasıl telek atıyorlar arkadaşlar.
Anlatabildim mi arkadaşlar? Şu hazır boyalar değil ama. Hani eskiden böyle veya e, çarşılarda falan adamlar ayakkabı boyar böyle kutuların içinde. O siyah boyayı alın arkadaşlar. E, kulak e, karıştırıcıyla böyle pamukla o kuşun e, çiçek olan yerine sürün. Gerçekten bilmiyorum duydunuz mu? Çok büyük faydası var. Ben birkaç arkadaşıma abi o çiçek ilacı bulamadık falan dediklerinde onu tavsiye ettim arkadaşlar. O arkadaşlarım da yazabilir bana e, nasıl bir faydası olduğunu arkadaşlar. Bakınız şimdi ben tabii bunları banyo yaptıktan sonra içeri alacağım. Ee, şimdi isterseniz şöyle bir dişiler bölümüne bakalım arkadaşlar. Bu ne ya? Vallahi kapağı görüyor musunuz? Kümesin kapısını açmaya gelmiyor. Ee, şimdi bunlara genel bir gene e, bakım yapacağız. Ama bunlar önce bir e, duşunu alsın, ondan sonra içeri alalım arkadaşlar. Bakınız ne kadar çirkinler. Artık tüyler nerelere vuruyor. Ama ne kadar keyifli banyo yapıyorlar değil mi arkadaşlar? Suya girmeyen kalmadı bence. Hepsi girdi. Dediğim gibi sağlıklı kuş yapar bunu arkadaşlar. Ee, çiçek e, konusuna gelecek olursak arkadaşlar, uzun süre e, kapalı ufak ortamlarda sıcakta kalan kuşlarda çiçeğin e, baş göstermesi daha yüksek oluyor. Size bir dipnot. Çok kapalı bir yerde veya damızlıklarınız var ufak bir yerde sıcak çok görüyor arkadaşlar. Ondan da çiçek çabuk yapıyor. E, kaşınıyor kaşınıyor, ondan sonra arkadaşlar e, ne yapıyor? Yaraya çeviriyor. O da çiçek oluyor zaten. E, bunun e, dediğim gibi aşıları var. Ama imkanlarınız yoksa e, veya yakalanan kuşlarınız olursa e, dediğim gibi ayakkabı boyası arkadaşlar gerçekten çok ideal. Size söyleyeyim arkadaşlar, bulunmaz bir nimet yani. Her şey doğalı var arkadaşlar. Her şeyin e, ilacı olduğu gibi doğalı da var. Ama tabii en son çare ne diyoruz? Artık yapacak bir şey yoksa e, ilaca başvuracaksınız arkadaşlar. Yoksa sırt pırt sırt pırt ilaç vermeyin kuşlarınıza. Bakınız benim burada sekiz dokuz yaşında kuşlarım var. Görseniz daha hani gencecik kuş gibi. Çünkü fazla e, buraya hiç kuş girmiyor aralarına. Ve e, bir de ne oluyor arkadaşlar? <coughs> Pardon. Başka kümesin bakterisini de geçirmediği için anca yakalanırsa buradan yakalanıyor. E, ama önceden aşıları olduğu için arkadaşlar o yönden e, biraz daha rahatız. Çünkü dediğim gibi yakalandıkları zaman e, hastalığa falan ne oluyor o zaman arkadaşlar? İlaç tedavisine çabuk reaksiyon gösterebiliyorlar. Posta kuşları da aynı. Ee, onlar da arkadaşlar öyle. Ama bunların biz her sene aşı, bakınız tüye bakın arkadaşlar ya. Biz her sene bunların aşılarını vurdurmak zorundayız. Bunlara kendimiz vuruyoruz. Bakınız hepsi yattı, güneşi görüyor arkadaşlar. Bunlara biliyorsunuz veteriner vuruyor.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video oldu. Bir şeyler anlatmaya çalıştık gene. Ee, eğer sorularınız olursa e, lütfen yorumlarda belirtin. Lütfen, lütfen e, köpek çıktı. Lütfen de emeğe saygı gösterelim arkadaşlar. Beğeni, yorum, abonenizi eksik etmeyin. Ne diyorduk biz? Herkesin bildiği kendi kadar. Bizim bildiğimiz bu kadar arkadaşlar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum dostlarım. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.